Nasıl hile yapabilir? Sen yokken kim açacak? Buna... Tamam tamam haydi haydi.
Devam mı ediyor bu lanet oyun? Çok mutsuzum. Sürekli sağa giden toplarımdan bıktım.
Ayşe ağlıyorsun.
<laughs>
Biliyorum. Neyini atıyoruz?
Ya tura atacağız. Annemgille gezmeli miyiz, gezmemeli miyiz diyor.
Nasıl hile yapabilir? Sen yokken kim açacak?
<laughs> Tura gelirse evet, yazı gelirse hayır.
Hayır, bence yazı evet olsun.
Maksat atamın yüzü yere gelmesin.
Bence atalım.
Bir kere at, ilk çıkan yüzey evet olsun. Sonra tekrar at, o da kaderimizi belirlesin.
Yazı geldi.
Tamam, yazı evet, yazı demek. Bakalım olacak mı? Bu da annemle takılmalı mıyız?
Aa, <laughs> Tura geldi.
Ne çıktı?
Şimdi Aynur teyzelerle buluşacağız. Hayır demiş olmasının hiçbir önemi yok. <laughs> Ve bowling oynayıp oynamayacağımızı seçeceğiz. <laughs> Tura geldi.
Bugün bütün her şeyin zıttını yaptığımız için gidip bowling oynamaya karar verdik.
Evet.
Ya şu küçük parkta da
Bakın biz başta bu tarafa geldik. Sonra bu tarafa gitmemiz gerekiyormuş.
şu küçük parkta da kaybolmazsın abi. Ama biz kaybolduk.
Neden olmasın? Neyse bu sefer gıdık şov yapmayacağım. Böyle çekeceğim. Tüm gün videoyu böyle çekeceğim. Kolum çok ağrıdı. Nerede olabilirler ki abi yani? Silahım bozuk.
Kokularını alıyorum, fazla uzaklaşmayalım.
Bu kararı Hafize'yle aldık. Bunu Ayşe'ye verme kararı aldık.
<laughs> Ya.
Çünkü beraber aldığımız hiçbir şeyde Ayşe yoktu. Ben bunu bir şekilde bulur alırım Giresun'a. Bulamazsam da canı sağ olsun. Yemin ederim bunun için <laughs> geliyorum sadece. Ben ben gidiyorum kanka otogara.
Bir dakika.
<laughs> Yanlışlıkla yaptım. Ay yanlışlıkla yaptım. Pac-Man oynamalı mıyız, oynamalı mıyız?
Pac-Man oynamayacağız ki.
Bana ne ya, herhangi bir oyun. Bak Pac-Man oynamamalı işte. Mesela. Ah be.
Sen de beni, ben ben de atayım sen. Bunlar geliyor.
Gene geldi.
Devam mı ediyor bu lanet oyun?
Tamam tamam haydi haydi.
Son olduğunu zanneder.
Ayşe Hanım'ın vloguna hoş geldiniz. Ama ben çekiyorum çünkü ben de vlog atacağım. Hadi bakayım. Yoksa geliyor mu? Olamaz.
Ya neden olmuyor?
Ayşe Hanım beni çeker misiniz?
Çekerim. <laughs> Sefanur Hanım'ı biliyor.
Ağır olmasın Serap. Çok mutsuzum. Söyleyeceklerimi karar. Çok mutsuzum ya, niye girmiyor?
Elim sığmaz ki.
Annenizin sevdiği YouTube kanalına hoş geldiniz.
Bilmiyor ki. Diktiremiyorsun.
Aynur ettiniz Serap Hanım.
Az önce annem sabote, sabote edildi, inanamıyorum.
Tutamadım ki, kaydı.
Az önce sabote edildin, ne düşünüyorsun bu konuda?
Ben de o topu almamalıydım. Parmağım sığmadı.
Annemi, annemi sabote etmek yaşasın kötülük.
Hayır, onu umursama. Yürü. Atmayacağım ki Hasan. Atmayacağım.
Evet.
Sadece izle.
<laughs> Aga be, attı ama faul oldu.
Hasan Bey çok mutsuz. Sadece sessiz olacağım ve Ayşe'nin odaklanmasını bekleyeceğim. Hadi. Oluyor mu? Oluyor muydu? Bravo! Bravo!
Delirmek üzereydim.
<laughs> Evet, Ayşenur Hanım'ın odaklanması için gene susuyorum.
Çok mutsuzum. Sürekli sağa giden toplarımdan bıktım. Aa, ezik falan diyorum. <laughs> Hayır dur, bowling çekmem lazım.
Çok mutluyum. Evet, konuk olduğumuz bu programda sıra Serap Hanım'a gelmişti.
Programda.
Hadi bakayım.
Hadi.
Hadi. Hadi Serap abla.
Helal be.
Bravo. Abi Aynur teyzeye karşıya vermem.
Hadi.
Vuracak bu arada. Hadi bakayım. Bak Hasan, biz neyi yanlış yapıyoruz? Gene faule bastı. Gene zekalı, gene faule. Mal. <laughs> Faule bastı. <laughs> Hasan Bey çok mutsuz. Ayşe Hanım atabilecek mi? Aynur teyze diyor ki artık dişli bir rakip istiyorum. Hadi Ayşe. Hadi bakayım. Helal. Aga be. Aga be.
Normalde istesem
Çok belli. Dönmedi dönmedi. Gene devirdim o.
Ortadan ortadakileri devirdim.
Neyse bir tane vurdu. <laughs>
Adam olana çok bile. Anam anam. Anam.
Tam benim. Hadi bakayım. Aga be. Aynur Hanım çok mutsuz. Tüm yeteneklerini sana aktardı Ayşe.
Evet.
<laughs> Dur Hasan dur. Stop, intihar etme falan. Ananda sıra, ananda. Acıktın mı ya?
Acıktın mı?
Evet acıktım.
Nasıl acıkırsın?
<laughs> Ama ben de aynı anda hareket etmemem gerekiyor. Evet Ayşenur Hanım karpuz seçer gibi seçti topu.
Ama bakmadım.
Evet. Gene bakmadım. Yap. Evet. <laughs> Çok mutsuzum. Bu oyunda artık bir hile olduğunu düşünüyorum. Aynur teyze hile yapıyor. Aynur teyze burada <laughs> aşağı davet ediyorum. Atamızın yüzüğü hayır, yazı evet. Kale içine gitmeli miyiz, gitmemeli miyiz? Ayşe.
Yine tura geldi.
Hayat gitme diyor. O zaman gidiyoruz.
Merhaba.
Salakası.
Happy birthday mi?
Kulağını deldirecek mi, deldirmeyecek mi? <laughs> Uuu, çok gergin.
Şey yapayım. Atayım, tutayım. Bir yere at.
Tamam öyle de yapalım. Tam fark etmez.
Ama düz attım. Çok düz attım. Hiç dönmedi. Bu para dönmüyor.
Peki. Yere düşerse de bir şey olmaz. Ne olur evet çıksın. <laughs> Kulağımızı deldiriyoruz. <laughs> Aynur teyze. Ayşe'nin kulağını deldiriyoruz. <laughs>
Hayatta deldirmez.
Hayır demin yaptım. Ayşe ağlıyorsun. Ayşe.
Oha yirmi bin liramız var şu an.
Öyle, öyle bir şey yaparsan ne istersen.
Ayşe. <laughs>
Oha iki milyonumuz var şu an.
Senin mi Aynur teyzenin?
Evet. At.
İyi.
Benim aklım var.
Yirmi.
Oha.
Hadi seç bir tane bakalım. Ama iyi kontrol et de.
Aga be, çok iyi karttı bu arada.
otuz bir tane var. Yedi var mı?
Kulak deldiriyoruz.
İşte o parayla yapacaktım ama yok.
Ya Ayşe ya. <laughs>
Veririz veririz.
Korkusunu yeniyor. Geri küpe aldım gençler bakın. Bu kirazı Ayşe'ye vereceğim.
Bir şey olmuyor be.
İğne batması lan, sakin ol.
İğne batması bile değil ya.
Evet değil. Tık diye atıyorlar yani.
Bu iyi. Bu aynı yerden delebiliriz. Bak şöyle.
Evet iyi orası.
Hı hı. Bu da
Annen gibi hissediyorum. Ay pardon pardon.
pardon.
Ben bir geçeyim. <laughs> O biraz aşağıda mı oldu?
Ben göstereceğim en son size. Ben bir işaret.
He tamam. <laughs> Ayşe'den çok ben heyecanlıyım şu an. <laughs> Bravo. <laughs> Bir sıkıntı olursa.
Bir hafta sonra çıkarıyorsun.
Ayşe Hanım. <laughs> Evet Ayşe Hanım, ilk küpeniz benden.
Artık artık kuyumculardan nefret ediyorum ben.
Teşekkürler.
Veriyorum, tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Aa, pembe poşet nerede?
Pembe poşet ne? Pembe poşet vardı.
Takılar var.
Takılar varmış.
Pembe poşeti kim aldı?
Kuyumcu, kuyumcuya dön. <laughs> Biz gidip geliyoruz. Evet, takıları unuttuğumuzu fark edip adrenalinli bir şekilde geri Dun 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 dun.
Ulan ben hatırlamasam kimse hatırlamaz.
Biz de mi burada bir poşet unuttuk mu acaba? Tamam, çok teşekkürler. Şu. Çok teşekkür ederim. İyi akşamlar. Birini kaydetmedim tekrardan.
Babamın bizi almayacağını ve eve yürüyerek döneceğimizi düşünüyorum.
Ayşe gülümse.
Baba dendi. Hello.
Bir liram var mı? Bir liram var mı? Şov yapıyor şu an. Bir lira. Artık söylemişim. <laughs> Bir liram var mı? Beş lira var.
Aa, sen bana küpe vermişsin.
Beş lira da aldık. Bugün iyi para çorladık. Yüz liram var mı desem yapacağım mı? Yüz liram var mı? <laughs> Ya salak salak davranma. Serap abla dur. Araba geliyor. Ha? Ben durdurdum onları, beni durduruyorsun.
Geliyorum.
<laughs> Yusuf Reis'in amcası. Yusuf Reis'in amcası ama arabası değil. Yusuf amca özür dilerim. <laughs> Bu Yusuf amca değil mi? <laughs> Öyle bir gelmediniz ki.
Şey, saniyeni vlog gibi oluyor.
Uy. Ne haber reis? Merhaba Ayşe'ye bir şey yaptık. Evet.
Ama arkasından ilerlemeye devam. <laughs>